İşin yaklaşık maliyetini açıklıyorum. on iki milyon iki yüz seksen sekiz bin yedi yüz iki lira doksan altı kuruş.
Kaç para?
on iki milyon iki yüz seksen sekiz bin yedi yüz iki lira doksan altı kuruş. Tamam. bir numara Hamitoğlu İnşaat Limited Şirketi. iki numara Yapıtek Proje Aka İnşaat Ortak Girişim. üç numara Özsa İnşaat Limited Şirketi Bursa.
Nerede müdürüm? Bursa.
Özsa İnşaat Limited Şirketi Bursa. dört numara Raşit Canbaz. İşin yaklaşık maliyeti on iki milyon iki yüz seksen sekiz bin yedi yüz iki lira doksan altı kuruş. Hamitoğlu yedi milyon dört yüz yirmi bin Türk lirası. Yapıtek Aka İnşaat Ortak Girişim sekiz milyon dokuz yüz kırk bir bin Türk lirası. Özsa İnşaat on bir milyon altı yüz kırk bin Türk lirası. Raşit Canbaz dokuz milyon iki yüz yirmi iki bin Türk lirası.